Aha.
İzle, izle.
Turuncuya.
Yıllarımızı verdik amına koyayım. Kanka ya.
Maalesef.
Olmadı, ucundan kaçtı ya. Hadi bakalım babali.
Pike çekiyorum. Bak bak bak. Ah.
<laughs> Wow, wow. O yüzden sana verdim.
Oğlum atamayacağım lan.
Atarsın lan, niye atamayacaksın onu?
Ay.
Salak.
Lan! Niye atmıyor bu?
Nasıl yapıyorsun lan onu?
Space'i mi bırakıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka bu niye böyle oluyor?
Ha C T R L C T R L.
Mal amına koyayım. Ne yaptı lan?
A!
Oo, böyle bir vuruş mu vardı lan?
O!
Ne oluyor lan?
Pike çekiyorum oğlum, dur bak.
O shift'le mi yapılıyor?
Bak beyaz zıplatacak şimdi bak.
Q ile.
Ve iki tane
Hadi Mert.
Şimdi abim.
Bu benim rakibim gerçi. Ben niye habire destek oluyorum?
Abi bak şöyle.
Ben sana destek veriyorum şu an.
Arkadan dokun dokun.
Aha.
Ah.
Tamam.
Tamam.
Şimdi Babali sen de.
Adam olun lan. Şerefsizler. O riske niye bir tek ben girdim amına koyayım?
<laughs> Demek ki en kötü oynayana mı yaptırıyor acaba?
Hepimiz kaybettik. <laughs> Siktir lan.
Hayır hayır. O en az deliğe sokana yapıyor herhalde abi. <laughs>
Masa yırtıldı yır
Abi bu hiç düşündüğüm yeri bu garip ya. Bak arkadaşlar.
Yapamaz, yapamaz, yapamaz.
İzle. <laughs> Ya sikerim.
Sadece bu atışı izle o zaman Tuğkan abi.
İzliyorum. Hadi siktir izliyorum.
O girsin bir de bana girsin.
Aynen öyle. O kesin hepimiz. O Mert.
Oo. E bana geçti sıra. Shift'e basıp vuracağın yeri ayarlıyormuşsun.
Hadi öyle olsun bakalım.
Aha shift'te shift'te ayarlıyorsun, C T R L ile şey yapılıyor.
Ciddi misiniz lan?
Ne?
Ha, o yüzden mi?
O yüzden oynayamıyor.
<chuckles>
Abi benim düzenimi bana
Abicim.
Bunlar bize söylemiyor.
bırakın. <laughs>
Ya. Oğlum bak döverim ikiniz de ha.
Bunlar bize taş taş geçiyor Tuğkan. Takım olmuş bunlar.
Bak şimdi. Bekle izlesinler de biraz bilardo nasıl oynanır. Görsünler. Oh.
Aha, aha.
Uf.
Aha giriyor, aha giriyor.
Hop. Almadı.
Baba yine kaldırdı onu. <laughs>
Baboli sevdi o duruş ya.
Ordunun ağzına.
Şu hareketimi his- görüyor musunuz şu an yaptığımı?
Ee, <laughs> profesyonel.
Evet.
O mahallede işte bir bilen, bilen adam hareketi.
Yalnız çok zordu oradan ha.
Helal lan.
Orası şöyle.
Bu ya
Aa yine Tuğkan abi.
Abi.
Niye Tuğkan abi?
sikerim ama.
Lan!
<laughs> Ama kırmızıya vuracakmış.
Kırmızı kırmızı bende, rahat ol. Kırmızı kolay yerde. Kankacım artık oyun başladı. Herkes yerini bilecek. Bundan sonra...
<laughs>
<laughs> Sok onu.
Gelecek gelecek.
Sok onu Baboli.
Sokacağım dur.
İşte ah içinden
Hadi canım
Lan!
çıktı.
ya.
Of ya.
Temizle bakalım o silahın ucunu.
Ha?
Hayır.
Biraz da biz izleyelim.
Aa!
Aa Mert.
Oha!
Oo. <laughs>
Tamam dikine bak, tam buraya vur Tuğkan. O da sarı da oraya seksin. Benim çüküme doğru at.
Uy!
Şu cepte.
Oy!
Hop böyle bu da cepte.
Oy!
Oh.
Ha? Siz Arap atının hikayesini bilir misiniz?
Sonradan
Ha? Bilir misiniz?
Aha, aha.
<laughs>
Ya oradan kaçmaz ya.
Hadi bakalım kardeşim, ne kadar
gelirim hadi.
Kordi.
şanslısın göreceğiz.
Lan!
Aa.
Aa Tuğkan.
Neden?
Niye Tuğkan abi? Niye amına koyayım?
Neden?
Harikasın.
Gayet güzel soktum oynadım.
Ulan tam şuradan şimdi şöyle dıştan vursam sekse oraya uçsa.
Tamam.
Planın sonucunu çok merak ediyorum.
Ah, kodum.
<laughs>
<laughs> Mousepad yırtıldı amına.
Bedir onu sokabilecek misin?
Mis. Bedir sokama.
Oğlum bana bir şey oldu, ben kör oldum.
Ah Bedir'de. Bedir yok. Kordi'ye diyeldi, edildi de Kordi'nin golü yok. Dur, golü gitti onun az önce. Bir şey oldu ona. Sivri mi ısırdı onu, bir şey oldu.
Kordi bunu sok, şu lafları artık yutturt. Sen usta bilardo oyuncusun.
Onun tebeşire ihtiyacı yok.
<laughs> Sıçtı suatı şimdi bak.
Sen usta bilardo oyuncusun.
İzleyin şimdi.
Yaptı yaptı bak bak.
Sen falso atan adamsın. <laughs>
Sen onu kaçırdın.
Öyle mi diyorsun?
Öyle mi diyorsun?
Kaçtı kaçtı.
Öyle mi diyorsun?
Ah.
Ah be!
Ay!
Hayır. Hayır. İyi iyi öyle
Aa, atamaz atamaz
Hayır, çık oradan, çık oradan.
dursun, öyle dursun.
atamaz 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 atamaz.
Çok güzel, çok güzel.
Çok ucundan
Be.
O zaman bazen hesaplama yapmak değil de kadere bırakmak gerekir diye.
değdirip sert mi atması lazım?
Ve
Ya git Allah aşkına ya.
<laughs> Ya siktir harbiden ya.
Ya sana beş olasılık sorsam o
Ya bak!
Aa
deliği sor
Bak
Tuğkan abiye geldi.
söylemezsin.
Tuğkan abiye geldi yine.
ama yeter artık ya. Bu kurşunu yemek istemiyorum ya. Arkadaşlar efsane geri döndü. Ne alaka lan? Nereye gitti la bu toplar? Efsane gitti. En birazdan dönecek.
efsane geri gidiyor.
<laughs> Efsane geri gitti şu an.
Evet.
Baboli atarsa Kordi sıkacak.
Babali oradan kaçırsana bir ya.
Babali sok.
Hop.
Allah'ım ya Rabbim bana güç ver.
Abanma. <laughs> Bakalım.
Amına kodum. Bana bana şunu söyle. Üç tane delik söyle. Hangi üç delikten birine girecek?
Babali bu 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 topu sokabileceğime inan...
Gerizekalı.
Ne yap?
<laughs> Ya kanka daha geliyordum ya.
<laughs>
Ya.
Hayır. Merdo yanına geliyorum.
Gel bakalım Bedir.
Ölmeyecek gibi de.
Görüşürüz Kordi.
Hadi lan patlasın. Ah be.
Aa.
Ya şansım bahtım.
İzle. <laughs>
Bu oyun çok uzun sürdü ya. Dur.
Umarım biraz.
Korun böyle oyun.
Abi hiç beklemeden vursanız direkt aklınıza ilk geldiği yere.
<laughs> Aynen aynen çok.
Tamam.
Beklemeden koy geç direkt.
Bir dakika hayır. Kanka elim ayağım dolandı bir an.
Geliyor geliyor.
Bu arada Samsun böyle daha eğlenceli lan.
Bir.
<laughs> Vuracaksın
Oh.
O da direkt geliyor abi, ona da geliyor.
artık düşünmeden. Çabuk çabuk.
Kafama geldi a**ayım.
Koydum çocuğu.
<laughs>
Let's go.
Ben ölmem.
Hadi hadi. Öl.
Ölmem.
Yes.
Lan topla ne sürüyor?
Ay.
<laughs>
<laughs> Yapıştır yapıştır. Del orayı.
Mert sıktın kafa hadi.
Del orayı.
Geldi. Yes.
Ay, evet evet.
Beyaz. <laughs>
Ne olacak şimdi?
İşte bu, işte bu.
Bebeli. Her maçı kazandın ha. Ama bunu kazanamayacaksın. <laughs>
<laughs>